Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizi salı günlerine damga vurmaya devam ediyor. Dün ise sette bir doğum günü kutlaması vardı. Dizinin yönetmeninin doğum günüydü ve birbirinden güzel set fotoğrafları geldi. İşte sizler için bu tatlı görüntülerden birkaç tanesini videomuza ekledik ve her zamanki gibi yayınlıyoruz. Herkes büyük bir sabırsızlıkla yeni bölümün ikinci fragmanını bekliyor. Bakalım fragman ne zaman yayınlanacak? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.